Herkese merhabalar. LG G2, G3, G4, G5 Türkiye kullanıcıları, grup sakinleri olabilir. <laughs> LG kullanıcıları olabilir. Ben Sercan Gümüş, grubumuzun adminlerinden. Sizlere yardımcı olması açısından bugün LG Bridge ve LG Bridge üzerinden LG G4'ün 6.0 güncellemesinin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Ben güncelleme yaptım. Birkaç noktada yani sizlere bırakacağım artık, o noktadan sonra zaten yapabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ben sadece nasıl indirilir, nasıl yüklenir, ne şekilde olur onu göstereceğim. Öncelikle Google üzerinden giriyoruz. Google'a hemen oradan LG Bridge yazıyoruz. LG Bridge yazdığımız zaman ilk sırada çıkan şeye giriyoruz. Buradan hemen açılan sayfamızda LG Bridge için Windows kullanıyorsanız buraya tıklıyorsunuz. Mac işletim sistemli bir cihazınız varsa buraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra iniyor. Yaklaşık 80 MB'lık bir dosyamız. Gördüğünüz üzere şu dosya. Hiç kurmadım ben. Yani öncesinde güncelleme yaparken kurdum ama bu bilgisayara şu an ilk defa kurulumunu yapıyorum. Kurulum aşamasında gösterelim sizlere. Şunları kabul ediyorsunuz. Tabi her zamanki gibi okumadan <laughs> kabul ediyoruz. Yani çok ekstrem bir şey yazmıyordur diye tahmin ediyorum. İleri diyoruz. Yani bunu kurduğunuz alanı kendiniz belirleyebilirsiniz. Yaklaşık istediği alan 140 MB'lık bir alan. Hemen kuruyoruz. Bu sürede bekliyoruz tabi. Onun dışında 6.0'la olan yeni gelen özelliklerle ilgili de bir video çekeceğiz. Onun da videosu yaklaşık gün içerisinde büyük ihtimalle gelecek bu videodan sonra. Onun ardından umarım sorunsuz bir şekilde tüm LG G4 cihazlarımızı 6.0'a güncellemiş olacağız. Yani telefon üzerinden henüz güncelleme dağıtılmaya başlanmadı. O yüzden bilgisayar üzerinden yapmanız gerekiyor. Onu da hatırlatmış olayım. Bu LG Bridge yöntemiyle yapıyoruz. Telefon üzerinden henüz başlamadı güncelleme dağıtılmaya. Programımız yüklendi. Şimdi açılması için bastık. Evet, geldi şu an gördüğünüz gibi. LG AirDrive ve Backup ile ilgili bir şeyimiz yok. AirDrive bu bilgisayar, telefon üzerinden cihazınızı yönetme, yani bilgisayar üzerinden telefonu yönetmeyi sağlayan bir yazılım. LG Backup içeriğinizi yedeklemenizi yardımcı olan bir yazılım ve yazılım güncelleme kısmı var. Şu an aşağıda gördüğünüz gibi hiçbir mobil aygıt bağlanmadı diyor.
Biraz beklerseniz ben videoyu hemen telefonun bağlantı kablosunu getirip videoya devam edeceğim. Bir saniye bekleteceğim sizleri. Şu an telefonumuzu bağladık. Tabi bağlandıktan sonra üst kısımda çıkan bir bölüm var, biliyorsunuz bunu. Telefonu şarj edin, ortam cihazı, resim gönder, MIDI cihazı şeklinde yeni seçenekler gelmiş bu arada. Bunlar önceden yoktu. Şu resim gönder ve MIDI cihazı kısmı. Şimdi LG G4 yazılımımız yüklendikten sonra alt kısımda gözükmesi lazım. Ben bir çıkarıp tekrar takayım. Şimdi 6.0'a güncellediğim için ben telefonu hemen görmeyebiliyor. Tamam, şu an çıkarıp taktım. Bakın gördü şu an. Aynı şekilde siz de telefonunuzu en son sürüme güncelleyebilirsiniz şeklinde bir ibare çıkacak. Bunun ardından yazılım güncelleme yazan kısma şöyle büyüteyim ben, arka tarafta şey gözüküyor. OBS'in kayıt sistemi. Yazılım güncelleme kısmına basıyoruz. Bir süre bekliyor. Yazılım sürümünü kontrol ediyor cihazınızdaki. Bunun ardından yazılım sürümü kontrolünün ardından siz otomatik olarak yazılımı indirmeye başlayacak kendisi. Ve bunun ardından telefonu atacak yazılımı. %80 %90 civarında bir anda sona gidebiliyor. O konuda sıkıntınız olmasın. Yaklaşık ben de dün indirmesi 1,5-2 saat civarında sürdü. Sizde daha fazla olabilir, daha az da olabilir. İnternetiniz durumuna göre değişecektir tabi bu. Ben de 1,5-2 saatlik bir güncelleme indirmesinin ardından cihazıma yükledi ve cihazım direkt şey yapıldı. Yani 6.0'a geçmiş oldu. Bunun ardından cihazımıza şimdi cihazın içerisinde yüklü olan araçlar, gereçler vesaire 6.0'a geçtiğimiz için sıkıntı çıkarabilecektir. Bu yüzden biz hard reset olayını öneriyoruz sizlere. Hard reset nasıl atılır diye sorarsanız şu an ben size internet üzerinden de LG G4 hard reset atma veya sıfırlama. Hard reset bu arada sıfırlama anlamına geliyor. Mecburen sıfırlamanız gerekiyor 6.0'a geçecekseniz, çünkü sıkıntılar çıkarabiliyor. Telefonunuz çok fazla şekilde yavaşladığı için bunu öneriyoruz size. Bakın burada bu şekilde anlatıyor. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Yani telefonu komple kapatıyoruz. Kapalı konumda iken telefonumuzun arka tarafında bulunan sesi azalt tuşuna basılı tutuyoruz. Yani bizim arka tarafta aşağıda bulunan tuş. Tutarken, yani basılı tutarken açma tuşuna basıyoruz. Telefon açıldığı zaman LG logosu gözüktüğünde power tuşundan, yani açma tuşundan parmağımızı çekiyoruz. Parmağı çektikten sonra hemen tekrar açma tuşuna basıyoruz. Bu nokta önemli. Çekip bekliyor bazıları. Bu zaman, yani bu noktada gelmiyor. Onun dışında ondan sonra ekrandaki görüntü değişecek LG yazısından sonra bir başlık altında sizden Erase all user data, restore default settings yazısı gibi bir şey yazı çıkacak da farklı yazı da çıkabilir. Ama kullanıcı şeylerini silmekle ilgili İngilizce olan bir şey soracak. Siz buna aşağı sesi azaltma tuşuyla aşağı inip yes seçeceksiniz. Bir daha soracak emin misiniz diye. Tekrar aşağı inip tuşla yes'i seçeceksiniz ve ondan sonra sıfırlama başarıyla gerçekleşmiş olacak ve 6.0'ımız güncel bir şekilde, sıfır bir şekilde yüklenmiş olacak. Bunun ardından telefonumuz zaten standart olarak ilk başta alındığı gibi gelip yani ilk başta alınmış gibi açılacak. Onun ardından da ayarlarımızı yapıp kullanmaya devam edebiliriz telefonumuzu. Gün içerisinde 6.0 ile ilgili, yani bir günlük kullanımla ilgili ben kendi şahsi düşüncelerimin olduğu ve yenilikleri göstereceğim bir video çekeceğim. Tabi 6.0 yani şu an için çok yeni geçtiğimiz için 6.0'a herkes şeyden müzdarip, bataryanın çok gitmediğinden, sıkıntılar yaşandığından. Zaten güncelleme yapılırken size bununla ilgili bir şey söylüyor, uyarıda bulunuyor. Bu şekilde bu şekilde yeni bir özellik var içerisinde. Bu yüzden ilk başlarda şarjınız çok gidebilir. Sonradan telefonunuz kalibre oldukça düzelecektir şeklinde bir yazı da var. Bununla ilgili de bir sonraki videoda anlatacağım, bahsedeceğim sizlerden. Herhangi bir sıkıntınız, probleminiz olduğunda grubumuza sormaktan çekinmeyin. Bütün arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.